Kurutucu akne tedavisine rağmen sivilcesi çıkanlar. Bu videoyu lütfen izleyin. üç iki bir başlıyoruz. Kurutucu akne tedavileri meşhur tedavilerdir. Hastalarım hep söyler. Hocam meşhur bir hap var böyle dudakları kurutan, çatlatan. İşte aynı dilden konuşuyoruz orada. İlacın ismi değişir. Markasına göre A, B, C markaları var. Burada telaffuz etmek istemiyorum çok fazla. Ee, bu ilaçlar evet gerçekten güçlü ilaçlar. Sivilceyi yüzde doksan doksan beş oranı çok başarılı ilaçlar geçiriyor ve bir daha çıkarmıyor. Ama bazıları var ki hocam ben o ilacı bile kullandım. Hem de yeterli süre kullandım. Yeterli miktarda kullandım ve sivilcem hala çıkıyor. Tekrar çıkıyor. üç beş ay iyiydi, bir daha çıkıyor. İşte bu video bunlar için. Neden çıkıyor gelin size anlatayım. Öyle büyük ağır bir ilaca rağmen hala sivilceniz çıkıyorsa ben şunu söylüyorum, mutlaka bir nedeni vardır. Nedeni bulmamız lazım. Kabaca üç dört farklı neden var. Gelin bunları tek tek işleyelim. Birincisi size dokunan bir gıda olabilir. Yani bu alerji gibi düşünmeyin. Bazı gıdalar vardır, yersiniz hemen kızarırsınız, kaşınırsınız. Bunun adı alerjidir. Ama bir de intolerans dediğimiz bir şey var. Yani sizin vücudunuzun tolere edemediği, kabul edemediği bazı gıdalar var ve bunlar hiç ummadığınız şeyler çıkabilir. Yani siz sanıyorsunuz ki hocam işte çikolata yiyeceğim de çıkacak, süt içeceğim de çıkacak. Hayır, bunlarla hiç alakası olmayan belki de çok sağlıklı bir şey. Örnek veriyorum domates, salatalık. Siz sağlıklıdır diye her salatanın içine katıp yiyor olabilirsiniz ama belki de domates, salatalık size dokunuyordur. E, dokunuyorsa ne olabilir? Kronik sorunlar yaratabilir. Yani sivilce yapabilir, kıllanma, tüylenme yapabilir, saç dökülmesi yapabilir, kilo verememe, işte eklem ağrısı, migren ağrısı, kabızlık, ishal gibi durumlara neden olabilir. Bunun adı intoleranstır. İntoleransınız var mı? Önce buna bir bakmak gerekiyor. Bunun bazı testleri var. İşte saç telinden yapılanı var, kandan bakılanı var, parmaktan alınan kanla bakılanları var. Önünüze böyle detaylı bir liste geliyor ve o listeye göre siz ne yiyeceksiniz, ne yemeyeceksiniz bunları biliyorsunuz ve hayat boyu değil. Güzel yanı bu. Yani üç ay, beş ay, altı ay, dokuz ay gibi civarında o diyete uyduktan sonra tekrar vücudunuz o gıdaya olan intolerans durumunu unutuyor tabiri caizse ve tekrardan başlayabiliyorsunuz ama katı bir diyetle vücudunuza onu unutturmanız lazım. Bazen böyle bir neden oluyor tekrarlamasının altında. Bazen de hormonal dengesizlikler olabiliyor. Yani kadınsa erkekse hormonların dengesizliği, tiroid bezinizin az çalışması, çok çalışması, insülin direnciniz, kilo artışınız, böbrek üstü bezinin yani stres hormonunuzun biraz yüksek çıkması, süt bezi hormonunuzun yüksek çıkması gibi bazı hormonal dengesizlikler olabiliyor. Bunu tabii ki bakarak anlamak zor. Bunda kan testleri var. Kan testleri sonucunda eğer bir düzensizlik saptıyorsak bunun sonucunda benim ilk önerdiğim şey hastalara genelde spor ve diyet oluyor. Eğer çok ciddi bir sorun yoksa ortada diyorum ki bir iki hafta boyunca şöyle bir kendinizi alıştıra alıştıra haftada bir iki ile spora başlayın. Sonrasında haftada üç dörde kadar çıkın ve bir ay sonra ya da iki ay sonra bu testi bir daha yapalım. Eğer orada da hala sorun devam ediyorsa tamam, o zaman sizi bir dahiliye doktoruna, endokrin doktoruna göndereceğim. Yaptığınız spor ve diyet sizin hormonlarınızı dengeye sokamamışsa artık ilaç desteği ya da neden yüksek diye araştırılması gerekiyor olabilir. Bazen de gerçekten ciddi hastalıklar olabilir bunun altında yatan. O nedeni bulamazsak isterseniz üç kez beş kez bu ilacı kullanın, yine de sivilceleriniz tekrardan çıkabilir. Bir başka neden stres faktörü. Evet, kime sorsan zaten stresi var. Bunu anlıyorum. Herkesin stresi var. Benim de var. Bu videoyu çekerken bile stres altına giriyorum ama önemli olan mücadele edemediğiniz, yani altından kalkamadığınız bir stresiniz var mı? Varsa burada benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Bunu biraz kişisel olarak çözmeniz lazım.
Artık onu çözecek değişik hobiler mi edinirsiniz, spora mı gidersiniz, meditasyon, yoga, namaz, dua mı yaparsınız bilmiyorum ya da bir psikolog desteği alabilirsiniz çok ağırsa. O sorunu çözemezseniz yine ortada bir neden olduğu için sivilceniz tekrarlayacaktır. Bir diğer neden de bana göre artık en son neden, işte ilacı kullanmış, ona rağmen tekrarlayan sivilceleri var. Hormon testi yaptık, normal. Gıda testi yaptık, intolerans testi, hiçbir şey yok. E, stresim de yok, her şey kontrol altında oluyor ama sivilcesi çıkıyorsa artık bunun adı yapısal. Yapısal sorunlar ya da genetik sorunlar aslında anneden babadan geçen sorunlardan bahsetmiyorum. Hocam benim annemde de yok, babamda da yok, bende var. Yani illa annende var sana genetik olarak geçmiş, babanda var sana ondan gelmişi kastetmiyorum. Senin yapında, senin genetiğinde bu var. Hani illa geçmek zorunda değil. Belki onlarda da vardı ama onlarda bu açığa çıkmadı. Çünkü genelde hastalıklar şöyle ortaya çıkar. Sizin genlerinizde altyapıda olur, bulunur ama onu tetikleyen bir şey yaşarsınız. Mesela adam sedef oluyor, diyor ki hocam otuz yaşına kadar bir şey yoktu, otuz yaşında sedef oldu. Vardı aslında altlarda ama otuz yaşında sen öyle bir şey yaşadın ki, öyle bir stres, üzüntü yaşadın ki o genler kendini ortaya çıkardı gibi. Sivilcede de bazen böyle durumlar olabiliyor. E buna çok fazla yapacak bir şey yok. O zaman ama bu ilaçlar etkili gerçekten. Yani hiçbir ilacın, antibiyotiğin çözemediği, kremlerin, jellerin çözemediği, günlük rutinde kullanılan şeylerin çözemediği sivilceleri bazen bu kurutucu akne tedavileri çözebiliyor. Yani özetle bu ilacı kullandıysanız ve tekrar sivilceniz çıktıysa ya da bu ilacı kullanmaya niyetlisiniz ama ya hocam ben bu kadar zahmete gireceğim, bu ilaçtan sonra bir daha tekrarlamasını istemiyorum, bunun için ne yapmalıyım diyorsanız işte bakmanız gereken üç şey var. Birincisi hormonal dengenizin düzenli olup olmadığına bakmanız lazım. Yani hormon testi yaptırıp onlar dengede mi değil mi bakılması lazım. İkincisi gıdalara karşı intoleransınız var mı? Özel bir gıda hassasiyetiniz, alerji gibi değil, intolerans gibi, bundan bahsettim. Böyle bir durumunuz var mı? Ona baktırmanız lazım. Üçüncüsü de gerçekten stresinizi kontrol altına almanız lazım. Eğer bunlardan birisi yoksa ilacın yüzde doksan doksan beş oranında o başarısı sizde yüksek ihtimalle başarılı olacak, tutacaktır ve sonrasında ilacı kullandım bir daha çıktı gibi sorunlar yaşamayacaksınızdır. Buna rağmen de olabiliyorsa hani belki de nedeni biz bulamamış oluyoruz bazen. E, yine tekrarlayabiliyor. Tekrarladığında da tekrar bu ilaçları kullanmanızın bir mahsuru yok. E, bizim ikinci defa, bazen hatta üçüncü defa bu tür ilaçları verdiğimiz hastalar oldu. Daha fazla kullandığını duyduğum hastalar da oldu ama o kadar fazlasına hiç gerek olmadı benim meslek hayatım boyunca. İnşallah da gerek olmaz. Eğer bu tür içerikleri seviyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Başka güzel konularda da görüşmek üzere.